Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz güzel bir insan, ahlaklı bir insan, güzel bir Müslüman olmak için neler yapmamız gerekmektedir diye olacak inşallah. Allah'ın rahmeti, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Öncelikle iyi bir Müslüman olmak için Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılmaya çalışmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Hayatımızda kötü alışkanlıklardan birer birer vazgeçip ve birer birer terk edip onların yerlerine güzel ahlaklı, güzel davranışlar edinmemiz gerekiyor. Müslümanın Müslümana karşı sevgiyle bakması gerekiyor değerli kardeşlerim. Bir Müslüman bir kötülük yaptığı zaman diğer Müslüman o kötülük yapan Müslümanı uyarması gerekiyor. Yapmış olduğu kötülüğünden dolayı değerli kardeşlerim. Birbirimizin hakkında suizanda değil de güzel düşüncelerle içerisinde olmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Birisi birisi hakkında size bir bilgi getirdiği zaman o bilgiye hemen inanmamamız gerekmektedir ve onu iyi araştırıp iyi soruşturmamız lazım. Ki hem günaha girmemiş oluruz hem de Müslüman kardeşimiz hakkında suizanda bulunmuş olmayız değerli kardeşlerim. Dedikodulardan uzak durmamız gerekiyor. Eğer ki bir insanın yanında dedikodu yapılıyor ise diğer Müslüman kardeşlerimiz o dedikodusu yapılan kişiyi uyarması gerekiyor değerli kardeşlerim. Dedikodunun yapılmaması yönünde değerli kardeşlerim. Çünkü biz dünyaya sevap işlemeye geldiğimizden dolayı imtihan ediliyoruz. Ve imtihan edilmişin sebebi de elimizde götüreceğimiz bazı sevaplara ihtiyacımız olacak. Çünkü imtihan yeridir. Günahlarla değil de sevaplarla gitmek istiyor isek hayatımızı dikkatlice yön vermemiz gerekiyor değerli kardeşlerim hayatımıza. Kötü alışkanlıklarımızdan vazgeçmemiz gerekmektedir. Daha önce söylediğim gibi. Birbirimize bolca dua edelim. Çünkü bir başka lisanın bir başka lisan için ettiği dua Allah-u Teala diyor ki kabul edilmesinden makbuldur. Çünkü günahkar bir insanın edeceği duayla bir başkasının onun hakkında edeceği dua farklıdır. Çünkü günahkar bir insanın duası belki hemen kabul olmayabilir ama bir başkasının onun hakkında etmiş olduğu dua kabul olma ihtimali yüksektir değerli kardeşlerim.
Allah'tan hiçbir zaman umudumuzu kesilmemesi lazım. Çünkü Allahu Teala diyor ki benden umudunu kesmeyiniz, zira sürekli isteyiniz. Allah'tan bolca dua istiğfar edelim, bolca isteyelim ve çokça isteyelim değerli kardeşlerim. Allah'ın hazinesinden ne bir şey eksilir ne de bir şey fazla olur değerli kardeşlerim. Tabi bunları yaparken de ilk önce salih ameller işlemeye bakalım. Salih kalple bunları isteyelim Allah'tan. Hiçbir duanın geri döneceğini, kabul edilmeyeceğini düşüncesine kapılmayalım. Çünkü bazı dualar bu dünyada kabul ediliyor. Bazı dualar ise mahşerde senin için daha hayırlı olduğu için orada kabul ediliyor hakkında. Allah-u Teala hakkımızda hayırlısını neyse onu nasip etsin değerli kardeşlerim. Güzel bir insan olmak için ne yapmamız gerekiyor değerli kardeşlerim? İnsanlara örnek bir şekilde davranmamız gerekiyor. İnsanlara alçak gönüllü olmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Büyüklerimize karşı saygı, sevgiyi, hürmeti esirgemememiz gerekiyor. Küçüklerimize karşı ise merhametli olmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Bir başkaları bizi örnek alabilmesi için hayatımıza, nizamımıza, ailemize karşı görevlerimizi güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Ailesine en güzel davranan benimledir diğer Peygamber Efendimizin ümmetiyiz biz değerli kardeşlerimiz. Eşlerimize karşı saygı ve sevgi ve hayatının birer parçası olduğunu ve o hayatı birleştirici olduklarını, eksik parçalarını tamamlayıcısı olduğunu unutmayalım değerli kardeşlerim. Hanımlarımız bizlere Allah'ın emanetidir ve o emanete sahip çıkmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. <clears throat> Değerli kardeşlerim, son zamanında <coughs> bu sosyal medyada yaşananları hep birlikte görüyoruz. Gerçekten ahlak dışı akımlar meydana geliyor ve ailemizi, bu çocuklarımızı bu türlü alışkanlıklardan korumamız gerekiyor değerli kardeşlerimiz. Çünkü biz onları eğer bu içinde bulundukları burhandan ve bu içinde bulundukları bu sosyal medya bataklığından eğer çekemezsek kaybedilmiş bir nesille karşı karşıya geleceğimizi unutmayalım. Buradaki en büyük sorumluluk anne ve babaya düşüyor ve anne babalar bu konuda gerçekten mücadele etmek zorundalar. Çocuklarını ve ailelerini bu bataklıktan kurtarması gerekmektedir. Değerli kardeşlerim, bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. İnşallah daha güzel paylaşımlarda bulunmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir daha görüşmek dileğiyle.